Diyaframdan etraflıca bahsettik. Enstantanede hareketi durdurmaktan bahsettik. E, fakat aynı şekilde hareketi durdurabileceğimiz gibi, dondurabileceğimiz gibi e, hareketi fotoğrafta göstermek de mümkün. E, rüzgar türbinleri var biliyorsunuz. Rüzgar gülü de diyorlar bu elektrik üretimi için. Farz misal çalışan bir, ya bu örneği çok kullanırlar. Çok da güzel bir örnek. Benim de gözümde canlanıyor. Çok da hoşuma gidiyor. Ben de kullanmak istiyorum. Ee, bir rüzgar türbinini fotoğrafladınız. bir bölü dört yüz enstantanede, bir bölü beş yüz enstantanede. Yani bir saniyenin beş yüzde birinde o perdeler indi kalktı ve mevcut görüntüyü sensör kaydetti. Siz fotoğrafı e, aldınız, bir yere arşivlediniz veyahut da aldınız sergilediniz, neyse aradan geçti beş yıl, on yıl. E, sonra on yıl sonra biz karşılaştık. Merhaba, merhaba canım benim. E, rüzgar türbini o esnada çalışıyor muydu, duruyor muydu? Bilmiyorsunuz. Yani çünkü hareketin fotoğrafta göründüğü bir alan yok. E biz bir rüzgar türbinini eğer fotoğraflamak istiyorsak, öyle bir cismi eğer fotoğraflamak istiyorsak, çok güzel bir örnek. E, bir de tripodla çekerseniz ne harika olur. Onun gövdesi böyle sabit kalır. Çok keskin bir gövde olur. E, rüzgar türbininin böyle yaprakları diyeyim, e, o türbin panellerinde böyle döndüğünü çok net bir şekilde görmüş olursunuz. E, harikulade bir fotoğraf çıkar. E, bunu nasıl yapıyor peki? Yani hani fotoğraf makinamızda enstantaneyi tamam yükselttiğim zaman e, bu hareketi bana gösterecek nihayetinde. Peki e, bunu nasıl gerçekleştiriyor makine? Uzun pozlama tekniği var. Ondan da detaylıca bahsederiz ama sistem gayet basit. Normal şartlarda bir rüzgar türbinini atıyorum bir bölü dört yüz altı yüz bin civarında bir enstantane ile eğer çekecek olursanız hareket edip etmediğini anlamanız fotoğrafta mümkün değil. Ama bir bölü bir, yani bir saniye boyunca bunu fotoğraflarsanız ne olur? Rüzgar türbininin e, yapraklarından bir tanesi olsun farz-ı misal. Siz deklanşöre basarsınız, bir bölü bir yaptınız ya, bir saniye boyunca fotoğraf çekecek bu. Yani e, perde kalkacak. Kalktıktan sonra çekim başlayacak. Bir saniye boyunca yaprağın hareketini kaydetmeye devam edecek sensör. En sonuna geldiği zaman da bir saniyenin sonunda perde kapanarak kaydı durduracak. Şimdi tekrar deklanşöre bastım. Kayıt başladı. Yaprak hareket etti ve perde kapandı. E doğal olarak siz ne yaptınız biraz önce? E, bu yaprağın her anını aslında ışık olarak sensöre Verdiniz. Doğal olarak bu hareket, yani hem yaprağın bu pozisyonuyla aşağıda geçen bütün pozisyonları ışık olarak sensöre dolacağı için bunların hepsini size gösterecek. Sonuç ne olacak? Gayet flu bir yaprak olacak ve siz fotoğrafa baktığınız zaman çok net bir şekilde orada hareketi görmüş olacaksınız. Hani bunu şey için de kullanmak mümkün. Atıyorum e, farz misal e, hafif tempo yürüyüş temposunda işte bir bölü iki yüz elli yapalım. Hadi bir bölü dört yüz yapalım, net olsun. bir bölü dört yüz fazla olur. bir bölü iki yüz enstantane ile yavaş tempoda yürüyen insanlar var. Ve bunların arasından hızlıca birisi koşuyor. Siz e, bu aradaki hız farkını gösterebilirsiniz mesela dengeli bir enstantane ile. Bunu aşağı yukarı tabii test etmeniz lazım. E, sonuçta birazcık orada deneme yanılma, istediğiniz tepkiyi birkaç provada yapmakta fayda var ama aşağı yukarı bir bölü yüz altmış, bir bölü iki yüz enstantanelerde yavaş tempo yürüyen birilerinin arasından hızlıca birini koşturursanız eğer, herkes hem o esnada yürüyor olur ve çok netken aradan bir tanesi flu bir e, böyle çok hızlı adam e, aralarından geçecektir ve hareketi görecektir. Yani yavaş tempo yürüyenler donacak e, ama koşan kişinin hareketi arasından çok net seçilecektir. Çok da güzel fotoğraf çıkar. Bunu da burada aklıma geldi. Bunu bir arada çekeyim. E, enstantanenin aşağı yukarı işleyişi bu şekilde. Birazcık I S O'ya bakacağız. I S O'dan sonra da ışığın e, tesiriyle, kuvvetiyle alakalı adım hesaplarına geçeceğiz. Daha sonra da bunları enstantane ve diyaframda stop hesaplarıyla bağlayacağız. Ondan sonra zannedersem zaten hemen hemen çoğu teknik bilgiyi almış olacaksınız. Daha doğrusu teknik bilginin yüzde yetmişini kullanacağınızı zaten tamamen almış olacaksınız. Devamında işte modlar nelerdir, neyi nasıl üretebiliriz, modları hangi şartlarda nasıl kullanalım, bunlar hakkında birazcık konuşacağız.